Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 6. sınıf sosyal bilgiler 6. ünitemize giriş yapacağız. Etkin vatandaşlık konumuz demokrasinin dayandığı temel ilkeler. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi demokrasi nedir? Halkın kendi kendini yönettiği, bakın halkın kendi kendini yönettiği, ulusal egemenliğin halka ait olduğu, yani devletin yönetme yetkisinin halka ait olduğu yönetim anlayışına biz demokrasi diyoruz. Kısacası halkın kendi kendisini yönetmesidir. Ulusal egemenlik, eşitlik, özgürlük, çoğulculuk, çoğunluk ve katılım demokrasinin temel ilkeleridir arkadaşlar. Ulusal egemenlik ile demokrasi aynı şeydir. Ulusal egemenlik yönetimde halkın etkili olmasıdır. Demokrasi de yönetimde halkın etkili olmasıdır. Dolayısıyla ikisi aynı anlama geliyor. Kafanız karışmasın. Ulusal kelimesiyle milli kelimesi aynı olduğu için ulusal egemenlik ile milli egemenlik de aynı anlama geliyor. Şimdi demokrasinin temel ilkelerine bakalım. Milli egemenlik arkadaşlar daha demin de bahsettiğimiz gibi yönetme yetkisinin millete verilmesidir. Yani millet bu hakkını doğrudan değil milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Biz buna da ne diyoruz? Temsil demokrasi diyoruz. Yani seçimler olduğu zaman gidip oy kullanıyoruz. Milletvekilleri seçiliyor. Milletvekilleri mecliste gidip bizi temsil ediyor. Yani bizim seçtiğimiz kişiler bizim adımıza karar alıyor. Biz buna da temsili demokrasi adını veriyoruz. Eşitlik arkadaşlar adı üstünde din, dil, ırk fark etmeksizin, herhangi bir özellik fark etmeksizin tüm vatandaşların kanun önünde eşit olmasıdır. Aynı haklara sahip olmasıdır. Hukuk kurallarının herkese eşit bir şekilde uygulanmasıdır. Biz buna da eşitlik adını veriyoruz. Çoğulculuğa bakalım arkadaşlar. Farklı görüşlere, anlayışlara, inanışlara saygı gösterilmesidir. Yani toplum içerisinde siyah seven, beyaz seven, kırmızı seven farklı düşünceler örnek veriyorum. Ya da A partisini savunan, B partisini savunan, C partisini savunan, bunların hepsinin inanışlarına, duygu ve düşüncelerine saygı gösterilmesini çoğulculuk diyoruz arkadaşlar. Ama temel olarak farklı fikirlerin yönetime yansımasıdır. Birden fazla siyasi partinin bulunmasına çoğulculuk diyoruz. Bakın anahtar kelime burada arkadaşlar. Daha çok sorularda karşınıza yönetimde, meclis içerisinde birden fazla parti varsa bunun adı demokrasinin temel ilkelerinden çoğulculuktur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden devam edelim demokrasinin temel ilkelerine. Katılım arkadaşlar halkın yöneticilerini seçmesi ve seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirmesinde etkili olabilmesidir. Katılım, ülke yönetimine katılım sağlama. Bunu seçimle sağlayabilirsin, referandumla sağlayabilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar ülke memnun olmadığın yöneticiyi yine seçim yöntemiyle değiştirebilirsin. Biz buna da katılım diyoruz. Özgürlük arkadaşlar insanların anayasal ve yasal sınırlar çerçevesi içerisinde başkalarının özgürlüklerine, hak ve özgürlüklerine zarar vermeden istediğini düşünebilmesi ve istediğine inanabilmesidir arkadaşlar. İstediğini yapabilmesidir. Biz buna ne diyoruz? Özgürlük diyoruz. Şimdi arkadaşlar özgürlük dediğimiz zaman ben özgürüm, istediğim her şeyi yapabilirim diye bir şey söz konusu değil.
Herkesin temel hak ve özgürlükleri var. Eğer başkasının hak ve temel özgürlüklerine zarar veriyorsanız özgürlüğünüz orada bitiyor demektir. Yani müzik dinleme hakkın var ama bangır bangır müzik dinleyip komşunu rahatsız ediyorsan bu özgürlük değildir. Başkalarının özgürlüklerini ihlal ettiği noktada senin özgürlüklerin bitiyor demektir arkadaşlar. Çoğunluk nedir babacığım çoğunluk? Seçimlerde en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etmesi ya da yönetme hakkına sahip olmasına biz çoğunluk adını veriyoruz. Bak, çoğulculuk birden fazla siyasi partinin ülke yönetiminde olması, çoğunlukta en fazla oyu alan kişinin ya da partinin ülke yönetiminde etkili olması durumudur. Biz burada çoğunluk diyoruz arkadaşlar. Gayet ciddi bir şekilde demokrasinin temel ilkeleri tamamdır. Burada takılacağınız bir nokta yok. Video ders notları kitabımın hemen arkasında sorular var. O soruları da çözerseniz bu konuyla ilgili sıkıntınız kalmayacaktır. Sevgili arkadaşlarım, 6. sınıflar her zaman dediğim gibi sizlerin yeri ben de ayrı, sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.